Altılı Ganyan Bursa. Birinci ayak favori 3 nolu Fırat Baba. Plase 5 nolu Yürek Star. Plase 8 nolu Kılınç Bey. Sürpriz 7 nolu Boz Hayat. Sürpriz 9 nolu Kurt Engin. İkinci ayak favori 7 nolu Vaveyla. Plase 6 nolu Melih Ağa. Plase 5 nolu Bir Sunur. Sürpriz 1 nolu Behram Kale. Sürpriz 3 nolu Kukitay. Üçüncü ayak favori 12 nolu Yablanitsa Alternatif Banko. Plase 2 nolu Marie Curie. Sürpriz 1 nolu Before or After. Sürpriz 5 nolu Open Your Eyes. Dördüncü ayak Banko 4 nolu Mr. Baybars. Banko'yu yıkmak isteyenler aşağıdaki iki safkanı değerlendirebilir. Sürpriz 1 nolu Hegel. Sürpriz 6 nolu Tal of the Dream. Beşinci ayak favori 14 nolu Yaren Yar Alternatif Banko. Plase 1 nolu Altulpar. Plase 7 nolu Kıncal. Sürpriz 11 nolu Şah Mühür. Sürpriz 2 nolu Boludere. Altıncı ayak favori 2 nolu Havzalı. Plase 6 nolu Prens Kora. Plase 9 nolu Belinay Hatun. Sürpriz 8 nolu Çerdigin. Sürpriz 12 nolu Şehnaz Longa.